Herkese selamlar canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bakın domateslerim görünüyor mu? Bayağı artık çıkmaya başladı domateslerim. Çok yakında bu domatesleri başlayacağım toplamaya. Bayağı bir domatesim olacak ama. Hatta bakın bir tane de koparttım. İlk siftahımı aldım canlarım benim. Videoyu başlattım zannettim. Başlatmamışım meğerse. Bakın. Şuradan aldım bir taneydi. Şu da bayağı bir büyümüş. İnşallah salkım salkım çok güzel domates verecek canlarım benim. Sizlerle de inşallah yemek nasip olur. Şimdi birazdan dışarı çıkacağım. Bugün Arife günü biliyorsunuz. Arife gününüzü şimdiden kutluyorum. Yarın bayram. Herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum canlarım benim. Allah tekrarını kavuşturmak nasip etsin sevdiklerimizle, ailemizle, dostlarımızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla İnşallah canlarım benim. Ben şimdi birazdan dışarı çıkacağım. Alışverişim var. Hatice ile beraber dışarıda olacağız. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Var canlarım benim. Biz bugün Hatice ile beraberiz yine. Oh, o benden önce çıktı vallahi gidiyor. Ay dolmuş. Bugün pazar alışverişi yaptık ve daha hala alışverişimiz bitmedi. Benden önce geçtin Hatice. Ellerimiz dolu vallahi billahi. Arife gününe bırakılır mı alışveriş ya? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Alışverişinizi yaptınız mı? Daha eve gideceğim, yemek yapacağım. Hızlı hızlı gidiyoruz. Hatice'nin eşi bıraktı bizi Üsküdar'a. Şimdi ben poşetleri arabaya bırakacağım. Hatice sağ olsun eve bırakacak benim aldıklarımı. Ben tekrar alışverişe devam. Hatice! Hatice! Sarı papatya. Ellerindekiler <laughs> birazını da o aldı çünkü. İyi hadi. Gidiyoruz.
Ay vallahi billahi var ya. Ama İstanbul biraz boşalmış ya. O kadar kalabalık değildi bugün cuma olmasına rağmen. Normalde Üsküdar cuma günleri çok kalabalık. Ben Erdem'i arayayım Hatice. O karşılasın sizi, bunları alsın senden. Ben biraz daha devam. Yusuf abi geldi, gelmeseydi. Yoksa ki... <clears throat> Aa bak karşıda, evet Hatice. Karşıya geçeceğiz.
Oradan dönmeyecek.
Ay, ben biraz... Canlarım benim, aldığım alışverişimi, poşetleri Yusuf abinin arabasına koydum. Hatice de gitti. Ben kaldım Üsküdar'da tek başıma. Çünkü benim daha alışverişim bitmedi. Akşamüstü de bayağı kalabalık oldu. Az önce bu kadar kalabalık yoktu burada. Hatice de bugün biraz rahatsız. O yüzden onu <clears throat> videoya almadım canlarım. Sadece beraber alışveriş yaptık. Sonra poşetleri de verdim ona. Eşime de aradım. Dedim sen karşıla onları. Ben şimdi Balıkçılar Çarşısı'na gidiyorum ama tabii oradan balık almayacağım. Orada sadece Balıkçılar Çarşısı değil, kahvaltılık satılan yerler de var. Kasap var. Gideyim alışverişimi yapayım. Bir de bu esnada şimdi artık sesim nasıl çıkar bilmiyorum ama telefoncuya uğradım. Hoparlör kısmı evet bayağı bir ses duyma yeri yani. Hoparlör demişim. Bayağı bir tozlanmış. Çünkü bahçede falan dışarıda sürekli videolar çektiğim için temiz ettirdim. Bakalım inşallah bundan sonra bahçede vlog çekerken inşallah canlarım benim sıkıntı yaşamam daha. Çünkü biliyorsunuz bahçede video çektiğim zaman hep ses sorunu oluyor diyorsunuz. İnşallah bundan sonra olmaz.
Yoruldun zaten.
Canım öyle bir yoğurtlu semizotu salatası istiyor ki arkadaşlar. Eve gideyim hemen yoğurtlu semizotu salatası yapacağım. Tabii ben içine onun birkaç malzemeler falan daha katıyorum. O yüzden şimdi alışverişimi bitirip eve gidiyorum Allah'ın izniyle. Güzel bir semizotu salatası yapacağım. Ve bunu da sizlerle tabii ki paylaşmak istiyorum.
Balıkçılar Çarşısı'na da geldim, şükürler olsun. Vallahi ne dışarıda işim bitiyor, ne evde işim bitiyor. Hatta eşim beraber gidelim dedi alışverişe. Çok yoğun çalıştı. Şu 15 gün çok yoğun çalıştı ve geçen yanına gittiğim günü bile dahi o gece sabaha kadar çalıştılar. Ertesi gün akşam eve geldi. Yani rahat 48 saat falan uyumadı. O yüzden kıyamadım ona. Dedim ben giderim alışverişe. Sen dinlen evde. Bir de ben erkekle alışveriş yapmayı hiç sevmiyorum. Hiç. Onlar diyor ki hemen yapalım, bir an önce alışveriş yapalım, gidelim istiyor. Ama ben onu yapamıyorum. Ben böyle gezineceğim, fiyatlara bakacağım. Yani rahat rahat böyle dolaşacağım. O yüzden ben erkekle alışveriş yapmayı hiç sevmem. Burası sırf zeytinci olmaz. Ben kahvaltı bölümüne gitmem lazım. Şurası. Evet, geldim. Geldim, geldim, geldim. Şuradan ben şimdi.
Beyazlar 1.75 ablam. Diğeri 2.25.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Ben şimdi şurada biraz bana müsaade, alışverişimi yapayım. Alışverişi yaptık. Aldık kahvaltı. Ay. Yaptık, aldık kahvaltılı. Şimdi artık otobüs durağına. Yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Of. Bu da koymuş bunu bir tane poşete. Keşke iki poşet yaptırsaydım. Burası Balıkçılar Çarşısı olduğu için burada her zaman balıklar bulunuyor tabii. Ama tabii yazın balık yenmiyor maalesef. Ama Eminönü'ne gittiğim zaman orada severim balık yemek yemeyi de. Evde balık alıp pişirmeyi sevmiyorum yazın. Ay ne güzel şallar var.
Boncuklu boncuklu bakar mısınız?
Kadına dokundu, taze etti, bana dokundu, bana vurdu. Başım nereye gitti?
Ay, hayırlı işler. Ay şimdi hiç uğraşamayacağım tek tek ama hepsi birbirinden güzel. Çok yoruldum ve acıktım. Bir an önce evime gitmek istiyorum. Daha bir kaşık yemeğim dahi yok. Yemek yapacağım ve çok da güzel bir semizotu salatası yapacağım. Üsküdar pazarından aldım onu. Cuma pazarından. Genellikle buraya geliyoruz Hatice ile. Bir an önce evime gideyim diyorum. Güzel bir salata yapayım. Şöyle serin serin, ferah ferah. Akşam yemeğinin yanında sunayım. Benim eşim de seviyor. Daha önceden sevmezdi semizotu salatasını. Yani semizotunu pek sevmez. Ama şimdi diyor alıştırdım beni vallahi diyor salataya. Şimdi onunla beraber çocuklar ama pek yemez. Gözlemesini falan yaparsam yiyorlar. Ama yemeğiydi, salatasıydı pek yanına yanaşmıyorlar canlarım benim. Ay ışık yanmışken hızlı hızlı geçeyim karşıya. Heh. Evet. Şimdi markete de gireyim. Yoğurdum yok, yoğurt alayım. Bitmiyor, bitmiyor. Eksikler gerçekten bitmiyor. Heh, geldi. Geldim evime. Şimdi ben biraz durdurayım canlarım. Ay. Şimdi tamam. Benim işim bitti çok şükür. Ben şimdi evime gidiyorum canlarım benim. Evde sizlerle görüşmek üzere diyorum. Şimdilik bana biraz müsaade.
Şükürler olsun Allah'ıma. Bugün evime gelebildim. Ben dışarıda azar azar vloglar çektim. Halbuki bütün gün, yani çoğu günüm dışarıda geçti bugün. Dediğim gibi alışverişimin yarısını arabayla yolladım. Yarısını demeyeyim daha doğrusu. Daha çoğunu arabayla yolladım. Ondan sonra işte geldim eve, biraz oturdum, kahve içtim. Şimdi akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Pilavımı yaptım, çorbamı yaptım, onları hazırladım. Zaten pilavı biliyorsunuz, o yüzden onun vlogunu çekmedim. Bir de tavuklu şehriye çorbası yaptım. Ama canım en çok semizotu salatası istiyor. Ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim canlarım benim. O kadar yorgunum ki size anlatamam yani. O kadar yorgunum. Sarımsaklı yoğurdumu hazırladım bu esnada. Vallahi eve geldim, evde ekmek yok. Eşime dedim ki ekmeği de git sen al. Ben dedim ekmek falan alamam dedim. <laughs> Ay. Ben semizotuna neler katıyorum? Şöyle güzel bir kıvırcık. Şöyle 3 parça kıvırcık yıkadım. Ben hayatta tahta kullanamam. Kesinlikle sevmiyorum. Anca tahtayı işte arada bir et falan doğrarken o zaten tahta muhakkak oluyor, doğrama tahtası. Ama böyle sebzeleri ben elimde doğramayı seviyorum. O yüzden elimde doğrayacağım. Bir de büyük bıçak hayatta kullanamam. Kesinlikle. Hep alışmışım küçük bıçağa. Aşkitom hoş geldin. <laughs> Hoş bulduk hayatım. Sesi çıkmıyor yorgunluktan. Gerçekten sesi çıkmıyor. O kadar yorgun ki. Bir de ben yeşil soğan doğrayacağım bunlara canlarım benim. Ve tavsiye ederim size. Çok güzel bir salata oluyor.
Neyse gelip hoş bulduk hayatım diyeyim.
<laughs> Duydum duydum, ben duydum canım.
Duyulmuyor galiba.
Çok acıktılar vallahi. Ben kahvaltıyı yaptım. Birer keyif çayı içtik. Ondan sonra çıktım dışarıya. Akşam ezanı okundu. Bakın ben daha yani okundu, doyurmadı da. Birazdan da yatsı okunacak yani. Ama yatsıya kadar bu videoyu muhakkak yüklerim. Bugün biraz geç video yükleyeceğim. Bir de salatalık. Şöyle salatalıkları küçük küçük doğruyorum. Bugün Hatice ile beraberdik ama Hatice çok rahatsızdı. Hatta merak ettim, eve gelince aradım. Ay cevap vermiyor. Ay panik oldum, niye cevap vermedi diye. Sonra Yusuf abiyi aradım.
Dedi rahatsız dedi, uyuyor dedi. Telefon da burada dedi. Yanına almamış, gitmiş odaya yatmış. Biliyorsunuz geçen ben bayağı bir rahatsızlandım. Hemen anında koştu geldi yanıma. Eve gelince ben de aradım ama iyiyim biraz dedi. Uyudum dedi, kendime geldim dedi. İyi tamam o zaman dedim. Ondan sonra da geçtim mutfağa. Kıvırcığı, yeşil soğanı, salatalığı doğradım. Şimdi sıra neye geldi? Şimdi sıra bakın. Şöyle semizotlarını ben güzelce yıkadım. Tabii hepsini değil, birazını. Çünkü bir bağı fazla gelirdi. Çünkü içine malzeme de katıyorum. Eğer içine malzeme katmazsam o zaman bir bağın olduğu gibi yapıyorum salatanı. Şöyle atayım içine. Çok küçük doğramadan biraz iri iri. Ben yıkadım, hazırladım. Dedim fazla dedim oyalanmayalım dedim. Ama bu salatayı bu şekilde yapmanızı gerçekten tavsiye ederim. O yüzden bunu sizlerle paylaşıyorum canlarım benim. Çok güzel oluyor. Düş, sonra alırım. Bunu zaten sadece eşimle ben yiyeceğim. Çocuklar pek sevmez semizotu salatasını. Yemeğini de pek sevmezler. Şunu da tamam. Bunun suyu tam akmamış. Kimisi sadece içine salatalık doğrayan da var ama yeşil soğan da doğrayın. Ayrı bir tat veriyor kıvırcıkla beraber. Şunlar da yaprakları. Ben daha tatlı yapmadım. Bunu sessiz söylüyorum ki şimdi eşim oradan görür, tatlı mı yapmayacak mısın der. Umarım duyuyorsunuzdur beni. Ben gerçekten daha tatlı yapmadım. Ve artık en son geç vakitte bir tatlı yapacağım ama kendimi iyi hissedersem videosunu çekeceğim. İnşallah da çekerim diyorum. Şimdi canlarım benim, gelelim salatamıza sıra. Bakın salatamı bu şekilde yeşilliklerimi doğradım. Güzel. Az bir şey tuzunu. Çok az daha katayım. Daha sonra biraz sıvı yağ. Yok, hakiki yağ katayım ben buna. Benim sıvı yağım her zaman orada elimin altında dursun. Şuradan hakiki yağ aldım.
Sıvı yağıyla gerçek yağı böyle. Bunu da böyle biraz yağlıyoruz. O ayçiçek yağı, bu da zeytinyağı. Şimdi ne yapıyoruz? Yoğurdunu, sarımsaklı yoğurdumu ben hazırladım canlarım benim. Bismillah. Pilavın da altını yeni kapattım. Pilavım da biraz dinlensin. Ondan sonra da yemek servisi yapacağım. Vallahi bugün akşam ezan saatini geçti bizim yemek yememiz. Bunu da şöyle güzelce bir karıştıralım. Şimdi sizin tatlılarınız hazırdır. Akşam yemeğinizi yemişsinizdir. Siz şimdi sarmalarınızı sarmışsınızdır. Güle vallahi daha hiçbir şey yapmadı. Bugün sadece bir alışveriş yaptım. Daha ne tatlı yapabildim ne bir şey yapabildim. İnşallah yemekten sonra bir çayımı falan içeyim. Bir yorgunluğumu atayım, kendime geleyim. Ondan sonra inşallah ben de güzel bir tatlı yapacağım. Bu akşam yapamasam bile yarın sabah erkenden yapacağım, yine yapacağım. Çünkü yemekten sonraki bir durumuma bakacağım. Ne kadar yorgunum veya yorgunluğumu attım mı diye. Bakın canlarım benim. Salatam harika oldu. Çok güzel oldu. Size de tavsiye ederim. Gerçekten bu şekilde yapın semizotu salatasını. Beğeneceğinize de eminim. Garantisini de veriyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Değişik çünkü sadece içinde semizotu değil, kıvırcık salatalık, yeşil soğanlı olunca ayrı bir tadı oluyor. Bir de ben salata türlerini çok seviyorum. Yaz, kış yemeklerde muhakkak ben salata isterim. İşte bugünlük bu kadar canlarım benim. Zaten videonun başlangıcında da söylemiştim, bayramınızı kutladım ama tekrardan kutluyorum. Rabbim bizi kötü insanlardan, fesatlardan, kem gözlerden, hepimizden, bütün kötülüklerden hepimizi korusun diyorum. Sayfama gelen bütün kaliteli insanlar gerçekten sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizin kalbi, yüreği çok güzel. Allah'ıma şükürler olsun. Sizin gibi insanlarla tanıştım. Yüz yüze görüştüklerim de oldu. Ondan sonra sayfamda çok güzel insanlarla sohbetlerim de oluyor. Yani çok mutluyum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Bütün bayramı, yani bayramınızı hepinizin bayramını içtenlikle kutluyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.